Parti İlçe Başkanı, Ceyhan'ımızın milli takımı, Ceyhan Spor'umuzun başkanı, Gençlik Spor Hizmetleri Spor Müdürümüz, Gençlik Spor İlçe Müdürümüz, Doğan Spor'umuzun, Yıldırım Demir Spor'umuzun, Mercimek Spor'umuzun kıymetli temsilcileri, antrenörleri, kulüp başkanları, diğer futbol dışındaki branşlarımızın kıymetli temsilcileri, kıymetli ailemiz, kıymetli yönetim kurulu üyelerimiz, basınımızın duayenleri, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hepiniz bayramlaşma törenimize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kıymetli spor ailemiz, öncelikle ben cümlelerime başlamadan önce hakikaten geldiği günden bugüne ilçemize gençlik ve spor anlamında büyük hizmetler yapan, hepimizin önünü açan, hepimize bir gölge gibi büyüklük, ağabeylik ve önderlik yapan kıymetli kaymakamımıza ben tüm spor camiası adına ve CEYHANGÜCÜ Spor Kulübü camiamız adına şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun efendim. 1970 yılında kurulmuş, 55 yıldır sportif faaliyetlerine, gençlik hizmetleri faaliyetlerine aralıksız devam eden bir spor kulübünün mevcutta başkan olmaktan duyduğum mutluluğu öncelikle ifade etmek istiyorum. Bu vesileyle 1970 yılından bugüne kulübümüze başkanlık yapmış, kulübümüze yöneticilik yapmış, antrenörlük yapmış, bu kulübe sayısız emekleri geçmiş olan ve ahirete irtihal eden tüm büyüklerimize sizlerin huzurunda Allah'tan bir kez daha rahmet diliyorum. Bugün bu bayramlaşma töreninde aramızda bulunan kıymetli sporcularımız var. 2024-25 sezonunda bir şampiyonluk yaşadılar ve onlar burada aramızdalar. Gün itibariyle en büyük alkışı, en büyük övgüyü sporcularımız hak ediyor. Onlara bir alkış rica ediyorum. Ben tekrar buraya katılımlarınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Önceki yıllarda geleneksel olmuş bu organizasyon kıymetli merhum ebedi başkanımız Naci Kuyumcu'nun en büyük hayaliydi. Bu hayali sizlerle bugün gerçekleştirmiş olmanın haklı gururunu yaşıyoruz. İnşallah yine az önce bahsettiğim gibi kaymakamımızın, Ceyhan'ımızın milli takımı olan Ceyhan Spor'umuzun ve diğer spor kulüplerimizin başkanlarının, yöneticilerin önderliğinde de bu organizasyon inşallah ilelebet yaşar. Bu ve duygu ve düşüncelerle hepinizin tekrar mübarek Kurban Bayramınızı kutluyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Evet, şimdi de Ceyhan 1967 Futbol Kulübü Başkanımız Sayın Fahrettin Varlı'ya veriyorum mikrofonu. O neler söyleyecek?
Sayın Kaymakamım, AK Parti İlçe Başkanım, Ceyhan Gücümüzün yeni başkanı Kadir kardeşim ve tüm spor camiası, sporcularımız, misafirlerimiz, müdürlerimiz, hoş geldiniz. Bu programlar Naci abi döneminde daha önce biz çocuktuk, sporcuyduk, küçüktük, yapılırdı, olurdu. Deprem girdi, pandemi girdi, bir takım sıkıntılar oldu. Öyle bir birlik beraberlik uzun zamandan beri olmuyordu. Bu birlik beraberliği keşke çok değerli ebedi başkanımız Naci Kuyumcu abimiz de görebilseydi. İnşallah onun da ruhu buradan bizi izliyordur. Bu güzel organizeyi yapan, emeği geçen öncelikle kulüp başkanımız Kadir Gül kardeşime, sporcu kardeşlerime, emeğe geçen her kim varsa hepsine çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra inşallah böyle etkinlikler, böyle bayramlaşma olur. Birlik beraberliğin olacağı, birliğin beraberliğin lanse edileceği her ortamda biz bulunuruz, oluruz ve elimizden gelen her türlü katkıyı veririz. Çünkü Ceyhan'ın birlik ve beraberliğe ihtiyacı var. Ceyhan'ın kaderi ayrılmakla, kategorize olmakla her gün daha kötüye gitti. Birlik, beraberlik inşallah bugün buradan başlar, yarın başka bir yerde devam eder. Biz her zaman bütün kulüplerimizin de, bütün takımlarımızın da, Ceyhanlığımızdaki her türlü organizasyonun yanındayız. Maddi manevi her türlü desteğimizi veririz. Buradan spor anlamında bugüne kadar gördüğüm, bugüne kadar Ceyhan'ımıza gelmiş ve direkt katkı veren Sayın Kaymakamımıza ben özellikle çok teşekkür ediyorum. Çünkü Sayın Kaymakamımızla biz bu yıl beraber birçok şey yaptık, birçok şeyi başardığımızı düşünüyorum. Yani bize o kadar samimi bir şekilde destek verdi. Her yerde önümüzü açtı. Bizim de katkılarımız, onun manevi maddi gücü, bizim manevi maddi gücümüz Ceyhan sporumuzla bir yerlere getirdik. İnşallah bundan sonra bütün amatör takımlarımızı da her türlü, az önce Kadir Başkanımız da dedi, bizim Ceyhan Spor varken Bal Ligi'ne çıkma misyonumuz yok. Siz 3. lige çıkarsanız biz Bal Ligi'ne çıkarız. Yani biz diğer takımlarımıza da ayrı seçi yapmadan Dediğim gibi elimizden ne geliyorsa maddi ve manevi her zaman yanlarındayız. Sayın Kaymakamımız da bu konuda Allah'ın izniyle bence bu yıl öncelikle Ceyhan Spor'la başlayan bir şampiyonluk yaşayacak. O kupayı da keyifle, zevkle en başta geleceğiz. Koşa koşa Sayın Kaymakamımıza vereceğiz. Ben herkese çok teşekkür ediyorum. Bayramınız mübarek olsun. Sağ olun.
Biz de Fahrettin Başkan'ın duygularına katılıyoruz. İnşallah bu yıl Ceyhan 1967 Futbol Kulübü'nün şampiyonluğunu göreceğiz inşallah diyorum. Evet, AK Parti İlçe Başkanımız Sayın Süleyman Yeşil neler söylemek ister?
Yöneticileri ve en önemlisi değerli sporcu kardeşlerim. Hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Toplanmamıza vesile olması hasebiyle de mübarek Kurban Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. İnşallah birlik beraberlik içerisinde nice bayramlara da ulaşabilmemizi diliyorum diyelim. Bizler Ceyhan ailesi olarak tabii ki hepimiz bir aileyiz. En başta birlik beraberliğimizin timsali olan spor camialarıyla birlik beraberliğimizi taçlandıracağız inşallah. Bu noktada emeği geçen değerli spor kulübü başkanlarımıza ve yöneticilerimize sizlerin huzurunda hem maddi hem de manevi çabalarından dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. En başta geçen yıl Ceyhan'ımızın milli takımı olan Ceyhan Spor Kulüp Başkanımız Fahrettin Varlı abimizin zaten bu konudaki maddi manevi çabasına an be an birebir şahitlik ettik. Kendisine sizlerin huzurunuzda bir Ceyhanlı olarak teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bundan sonra da inşallah bu konudaki desteklerini esirgemeyeceğini biliyoruz. Önümüzdeki yılda hep birlikte elimizi taşın altına koyarak Ceyhan sporumuzu inşallah 3. lige çıkarma yolundaki mücadelemize hep birlikte devam edeceğimizi de buradan vurgulamak istiyoruz. Merhum Naci abimizin vefatından sonra kulübü onun kadar olmasa da en az onun gibi sevecek ve sahiplenecek değerli Kadir abimize de bu yolda başarılar diliyoruz. Yine bir Ceyhan'ın ferdi olarak ve bir siyasetçisi olarak da elimizden geldiğince inşallah CEYHANGÜCÜ kulübümüze de ve diğer kulüplerimize de desteklerimizi esirgemeyeceğimizi buradan sizlerin huzurunda bir kez daha belirtmek istiyorum. Devletimiz adına ne gerekiyorsa zaten kıymetli müdürlerimiz burada. İl Müdür Vekilimiz Caner Taymış abimiz Ceyhan'ımızın bir evladı. Yine Gençlik Spor İlçe Müdürümüz İsmail kardeşimiz yine Fahri Ceyhanlı olarak kendilerini Ceyhan Spor Camiası'na adamış durumdalar.
Bizler devletimiz adına, hükümetimiz adına ne gerekiyorsa inşallah değerli yöneticilerimiz vasıtasıyla zaten kıymetli spor camiamızın emrine amadeyiz. 7 gün 24 saat mesai mefhumu olmamak şartıyla inşallah devletimizin tüm imkanlarını Ceyhan'ımıza ve Ceyhan'ımızın spor camiasına sunmak için her daim hazır ve nazırız diyoruz. Bizler bu konuda elimizi taşın altına değil, gövdemizi taşın altına koymayı bir Ceyhanlı olarak kendimize borç bildik. Şimdiden tüm kulüplerimize başarılar diliyorum. İnşallah yeni sezon Ceyhan Spor Camiası'nın yılı olacak diyorum. Hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun. Stadımızın inşallah gerekli yatırımları ile ilgili çalışmalar yapıldı. Yakın zamanda ihaleye çıkacak. İl Müdür Vekilimiz Caner Müdürüm bu konuda size daha sağlıklı bilgi verecektir inşallah. Saygı ve muhabbetlerimi sunuyorum. Sağ olun.
Evet, şimdi de Ceyhan, evet, CEYHANGÜCÜ Fahri Başkanı Hanım'a mikrofonu vermek istiyorum.
Merhaba. Biraz duygulandım. Biraz duygulandım. Babamı burada gördüğüm an aklıma geldi. Hepinize çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Ben de burada babamın emanetine sahip çıkmak için geldim. Buradayım. Her zaman da burada olacağım. Aileme ve tüm buradaki ekibe tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun, var olun.
Evet, Tülin Hanım'a da teşekkür ederiz. Evet, CEYHANGÜCÜ Kulübü, Futbol Kulübü Fahri Başkanı ve Ceyhan Kaymakamımız Sayın Ramazan Kurtyemez'i. Evet, neler söylemek istersiniz? Evet. Caner Bey, evet, mikrofon sizde.
Evet. Sayın Kaymakamım, Sayın AK Parti İlçe Başkanım, değerli başkanlarım, spor ailemiz bugün bu güzel günde 55 yıllık köklü bir kulübün misafir olmaktan onur duyuyorum. Merhum Naci abimizin emanetine her daim sahip çıkmak için mücadele edeceğiz. Geçen bayram da yine bir aradaydık. Onun emanetine Kadir kardeşimizle birlikte inşallah gücümüz yettiğince sahip çıkacağız ve emek vereceğiz. Aslında söylenecek her şeyi Sayın Başkanlarım söyledi. Ben daha üstünde daha fazla bir şey eklemek istemiyorum. Ben hepinizin bayramını tebrik ediyor. Mutlu bayramlar diliyorum.
Evet, şimdi de CEYHANGÜCÜ Futbol Kulübümüzün Fahri Başkanı ve Ceyhan Kaymakamımız Ramazan Kurtyemez Beyefendi'ye fikirlerini ve düşüncelerini almak istiyorum. Buyurun Sayın Kaymakam, arz ederim.
Sayın AK Parti İlçe Başkanı, Ceyhan Spor'un değerli başkanı, Ceyhan Gücü'nün değerli başkanı, Ceyhan Gücü'nün onursal başkanı, Gençlik Spor Müdür Vekilimiz, sporcularımız, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizin öncelikle geçmiş Kurban Bayramı'nı bir kere daha kutluyorum. Nice Kurban Bayramlarına, bayramlara, ailelerimizle birlikte sağlıkla, sıhhatle ve huzur içinde erişebilmeyi Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Tabii Ceyhan'a göreve başlayalı yaklaşık 1,5 yıl oldu. Ceyhan'da ki kötü alışkanlıkları sona erdirebilmenin en iyi yolunun spor ve sportif faaliyetlere gençlerimizi yönlendirebilmekten geçtiğini göreve başlar başlamaz müşahede ettik. Bunun dışında sporun her branşında, her alanında katkı, manevi olarak olsun, maddi olarak katkıda bulunabilmeyi vazifemizin en başına, en ön sırasına koyduk. Bu hususta Fahrettin Başkan'la birlikte el ele omuz omuza verdik. Maddi değil, daha ziyade manevi gücümüzü koyduk yanına. Bir üçüncü lige çıkmayı denedik. Ama kapıdan döndük. Şanssızlık oldu. Kader bizi üçüncü ligde istemedi diyelim. Son anda oyuncumuzun sakatlanmış olması tüm planlarımızı bozdu. Ve maalesef bizi eleyen, iki kere yendiğimiz takım bizim yerimize üçüncü lige çıktı. Bu da bir kader planıdır. İnşallah görevimizin ikinci yılında sağlıkla sıhhatle erişirsek Ceyhan Spor'u 3. lige adım attıracağız inşallah. Nasip olursa. Ben burada spora gönül vermiş, spora yatırım yapmış herkese canı gönülden bir kere daha tebrik ediyorum. Çünkü bizim en kıymetli hazinemiz, en kıymetli sermayemiz beşeri sermaye, yani insan sermayesi. Gençlerimiz geleceğe, ülkemizi geleceğe taşıyacak. Bizleri de gelecekte huzur ve refah içinde yaşatacak olan gençlerimiz. Bunların sağlıklı birer birey olarak yetişebilmesi bizim başta gelen görevimiz, vazifemiz. Çünkü sağlıklı bir şekilde yetişen her birey ülkemizin gelişmesine, ülkemizin lider ülkeler arasında yer alabilmesine önemli katkılar sunacaktır. Ben hem bu sporla iştigal eden gençlerimizi bir kere daha tebrik ediyorum, hem de bu işe gönül vermiş olan spor adamlarını bir kere daha bu yapmış oldukları katkılardan dolayı canı gönülden tebrik ediyorum. Hepimizin bayramı kutlu olsun diyorum.
Evet, aramızda olup kendilerini takdim etmediğim Ceyhan Kent Konseyi Başkanımız Sayın İsmail Övet ve Ceyhan Müteahhitler Birliği Başkanımız ve aynı zamanda CEYHANGÜCÜ Yöneticimiz Sayın Yusuf Erdoğan da aramızdalar. Kendilerine hoş geldiniz diyorum. Katılımlarınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkürler sunuyoruz.